Hoş. Allah senin belanı vermesin. Altıma sıçtım. Aa burada. Başka sesler de geliyor. Vallahi ses geliyor. Aa burada. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir oyuna hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Departed oyunuyla karşınızdayım. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. beş yüz bin takipçiye çok ama çok yakınız. Eğer sayfamızı takip etmiyorsanız bir girip takip ederseniz çok ama çok mutlu edersiniz. Beğeni atarsanız da videoya inanılmaz güzel olur diyoruz ve bölümümüze, videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Burada başladık. Karanlık. Arkam bayağı bir karanlık. Şurada bir ışık var. Büyük ihtimal buraya doğru gideceğiz arkadaşlar. Grafikler olağanüstü, olağanüstü söyleyemedim. Olağanüstü. Evet, çok olağanüstü grafikler var. O ne lan? Işık mı o? Lan ne ışıkmış bu? Haydi bismillah. Evet. Şuradan gideceğim büyük ihtimal. Şuradan bayağı bir karanlık oyun. Oo. Şurada bir ışık var. Shoot diyor. Ateş et. Silahım var mı lan benim? Yok. Büyük ihtimal bir silah bulacağız arkadaşlar. Silah bulduktan sonra oraya ateş edeceğim. Aa, burada ışık var. Gir bakayım. Bu ne? E'ye bas diyor. Bas. Allah. Kırmızı oldu. Evet, değişik sesler gelmeye başladı. Aa, buranın ışığını açtım. Güzel, güzel. Very good. Very good. Aa, silah. Silah orada vallahi. Ama burayı bir şekilde açmam lazım arkadaşlar. Dur, burası değil. Şu mu? Değil. Burada bir alien var. A K F mi yazıyor? Öyle bir şey yazıyor. Evil yazıyor. Burada bir şey yok. Şunu, aha, aha. Şunu çevirip. Bu kapıyı açıyor büyük ihtimal arkadaşlar. Ya da su mu açıyor? Bilmiyorum ki, dur. Belli olur. Bu buranın kapısını mı açıyor? Niye gerilim müziği geldi şimdi? Kapıyı açtı arkadaşlar, aynen. Şimdi bak bak. Ben buraya gireceğim, bir şey üstüme atlayacak. Al şunu. Al. Hah. Öf. Aha. Bu oyun. Wow. Hadi canım. Silah tutuşu ne güzel lan böyle. Çok gerçekçi arkadaşlar. Şöyle bir şey düşünün. Şurada bir kamera olduğunu düşünün oyunun içinde. Wow, çok güzelmiş ha. Gerçekten çok güzel. Dur bakalım, dur bakalım. Şimdi dur, şurada kapalı bir kapı vardı değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Aynen, shoot. Burası. Dur, şuraya mı? Dur.
Aha, kapı açıldı. Hemen bir reload. Hemen bir reload. Ne olur ne olmaz. Elim içi, elim kan içinde. Bismillahirrahmanirrahim. Kapılar closed, kapalı diyor. Kapalı. Aa, kapı açıldı. Kapı açıldı orada. Kapalı. Kapalı. Lan bir şey göremiyorum ki. Kapalı. Bura açık. Allah belanı vermesin. Işık gitti. Aa, kapı da kapalı. İyi. O zaman buradan gideceğim. Sıkıntı yok. Bunlar kapalı mı? Closed. Closed. Hepsi kapalı arkadaşlar. Silahım hazır. Hemen ateş etmeye hazırım. Burada bir şey var mı? Bir şey yok. Ya bu silah aslında var ya, silahın ucuna şöyle bir ışık mışık koysalardı daha iyi. En azından şuraları böyle yaptım mı görürdüm ya. Neyse yine de fazla da karanlık değil arkadaşlar ona bakarak. O zincirler var. Dur bakayım, bu şöyle bir geçit. Tamam, okey. Zincirler var burada. Bu zincirlere dokunayım mı dokunmayayım mı onu anlamadım. Ses yapıyor bura. Bura baya karanlık ya. Ya bir şey üstüme atlayacak gibime geliyor ama. Gerçi bu korku oyunu değil. Değişik bir şey. Buradan kurtulma oyunu herhalde. Burada, aha vallahi birini gördüm burada. Burada birini gördüm sanki. Biri bana bakıyordu.
Canım sakin olur musun ya?
Aa! Buranın arkası var. Eee. Açtım burayı. Okey, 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 okey. Tamam. Bu ışık. Aha. Atmosfer sesi değişti arkadaşlar atmosferin. Bayağı bir sıkıntılı ses oldu. O ne? Oradan mı gideyim aşağı mı gideyim? Yok lan buradan gideceğim. Işık var ya. Aşağıda ışık yok. Bismillahirrahmanirrahim. Abi bura karanlık, hiçbir şey. Hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey. Bir şu ışığı görüyorum. Sandalye masa var. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Burada da bir giriş var. Ben önce buraya bakacağım. Şunu mu çevireceğim? Yok. Arkamda biri var. Aa, yokmuş, tamam. Tamam, sıkıntı yok. O zaman şuradan devam ediyoruz arkadaşlar. Aha, ışık var orada. Normal lambadır ya. Devam. Kan. Kan var burada arkadaşlar. Yani burada bir, bir karşıma çıkacak. Yüzde bir milyon. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Allah belanı vermesin. Bu ne lan? Ateş değil mi? Anlamadım ki. Yok ya, bu ışık değil, bu soruşturma yeri sanki. Bak şunu oturtturmuşlar buraya. Işığı da koymuşlar yüz önüne. Alabilsem. Aa vallahi aldım. Ya var ya, ben oyun sektörüne mi girsem? Bak dediğim oldu ha, görüyor musun? Bak görüyor musun? Silahın önüne ışık koydular. Tamam. Şimdi ben burada bir şey görmüştüm. Bu Kemal Sunal Usta'nın şeyine benziyor ya. Kuru, kulu yabani miydi? Kuru mu? Kulu mu? Onu da bilmiyorum. Bir yoruma yazar mısınız? Kulu yabani mi? Kuru yabani mi?
Gulyabani.
Kuru, kulu yabani. Kulu da bilmiyorum valla. Kuru yabani herhalde ya. Kulu ne? Kulu diye bir şey yok ki. Bismillahirrahmanirrahim. O atmosfer değişti. Yemin ederim atmosfer değişti. Closed kapalı. Kapalı. Tamam. Şunları düzeltelim. Oy, ses değişti. Ben en iyisi şöyle gideyim. Böyle, bak, böyle daha rahatım ha. Çünkü göre, karanlık, karanlık olan yerleri de görebiliyorum artık bir şekilde. Tamam. Herhalde aşağı in. Aa, aşağı ineriz artık. Işığımız var ya. Sıkıntı yok. O zaman şuradan direkt aşağı.
Bağırma lan milletin içinde!
O ne biçim bağırmaydı lan öyle. Hadi aşağı iniyoruz. O ne lan? Su mu? Ha, su var. Ya atmosfere bakar mısınız? Yemin ederim var ya. Çok güzel atmosfer yapmışlar. Saving. Ha, saklıyor diyor. Tamam, saklasın. Abo, bin tane gidecek yeri var. Nereye gideyim? Ha, bura kapalı, tamam. Bura aşağı inmiyor değil mi? Yok, inmiyor, tamam. Bura kapalı. Şu açılıyor mu? Açılmıyor. Burada ne var? Yiyecek falan var. Masa var. O zaman büyük ihtimal şuradan gideceğiz. Bir ekolu seslendirme yapalım mı? Kimse var mı? Sesimi duyan dışarı çıksın. Bu benim mi sesim? Yoksa birinin diye ses geliyor. Vallahi ses geliyor. This way. Oğlum. Oğlum o ses nereden geliyor? This way. Duyuyorsunuz değil mi?
Oğlum çok yakından geliyor ses. Bak. Bak oğlum. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Shoot diyor. Bak ses gitti, görüyor musun? Ses oradan geliyor. This way dediğine göre burada ne var? Burada bir şey yok. Şunu ateş edeceğim. Zincir var. Dur bakayım bir dur. Şunu çevirsem bu kapıyı açar mı? Dur bakayım bir çevirelim. Açıyor vallahi açıyor. Koşarak gelmesin de. He, bir tanesini açtım. Nerede lan bu? Sesi duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? <sighs> Dur o zaman. O zaman şurayı shoot yapacağım herhalde. Dur bakalım. Şurayı shoot yapalım. Reload. Kaç tane kurşunum var onu da göremiyorum var ya. Onu görsem. Gir bakayım. Ya buna korku oyunu demediler ama korku oyuna çok yakın arkadaşlar. Ha, bunun sesiymiş. Ben de diyorum bu gelen ses var burada. Euzubillahimineşşeytanirracim. Uzakları görebiliyorum aslında var ya. Yok, kimse yok. Boş gibi. Aa, orada bir şey var. O ne lan? Hoş! Allah senin belanı vermesin. Altıma sıçtım. Anahtar. Nerenin anahtarı ne bileyim. Ayak seslerini duydum yemin ederim bak. Bu ne lan? Nerenin anahtarını aldım ben? Bir yerin anahtarını aldım ama dur bakayım ben. Şu mu? He, buranın anahtarını almışım. Ne diyor? This way. Vallahi ben buradan giderim, oradan gitmem. Lan ikisi de aynı yola gidiyormuş. Doğru mu? Aynen, ikisi de aynı yola gidiyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, burada bir şey yok. Şuradan gideceğim o zaman.
Kırmızı kapı. Ha, bir şey yok. Kilitli. Hmm. Enteresan. Müzik niye böyle oldu? Dur oğlum, bir şey geliyor. Bir şey geliyor ya. Bir şey geliyor. Müziği böyle yapmazdı yoksa. Üf. Durduk, durduk yere strese soktu beni. Bura açılmıyor. O zaman buranın anahtarını mı bulacağım ben? Geri gideceğiz o zaman arkadaşlar. Koşabiliyor mu? Oğlum koştum mu da. Ben şimdi buraya niye girdim?
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım?
Hoş! Geri koş, geri koş, geri koş. Burada çevirme şeyi yok mu? Kapıyı açacağım büyük ihtimal. Dur, burada var mı? Bura nerede? Oraya bir şekilde geçmem lazım. Nasıl geçeceğim oraya ben? Dur bir, bir saniye, bir saniye çözeceğiz olayı. Bura açılıyor mu? Açılıyormuş lan. Heh. Allah belanı. Ya şundan beni korkutuyorlar ya. Tamam, burada bir şey yok. Tamam. Bu da demek bu da öbür kapıyı açıyor arkadaşlar büyük ihtimal. Anladınız değil mi? Ben bir tanesini açmıştım, öbürü açılmamıştı ya. Büyük ihtimal bu da öbürünü açıyor. Ama geri giderken yüzde bir milyon biri arkamdan çıkacak ya. Bak demedi deme. Hazırlıklı olun. Gelir mi? Sanmıyorum ya. Büyük ihtimal öbür kapıyı açtım ama oradan hiç sevmediğim sesler geliyordu. Oo, açmışız vallahi açmışız bak. Oo. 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 This is not good. Şuradan geliyor. Gideyim mi? Vallahi oradan geliyor. Angırma lan. Angırma oğlum. Nereden geliyor lan bu ses? Bismillahirrahmanirrahim. Bu mu? Değil. Oğlum çok yakınız lan. Göremiyorum ki. Aa, burada.
Allah! Başka sesler de geliyor. Vallahi ses geliyor. Aa burada. Öldüm lan. Retry, retry. Aynen. Basamıyorum. Bas retry. Yes, okay. Arkadaşlar tekrardan beraberiz. Tekrardan geldim. Şurayı açmıştık. Aynen açık. Hop. Ses geldi. Tekrardan aynı yere gideceğim. O reload yapalım şunu, ne olur ne olmaz. Burada kimse yok. Ben yine aynı yere gideyim de. Öldü mü şimdi bunlar? Yoksa baştan mı gelecekler bilmiyorum ki. Baştan. Vur vur vur. Oha! Oha üç tane. üç tane geldi. üç tane geldi. Yuh! Tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Ben iki tane zannettim. Bir tane daha çıktı arkadan. Aha! İşte bu. Sonunda. İki saattir uğraşıyorum be. İki saattir uğraşıyorum ha. Yüz kere geldi. Neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Problem şeydeymiş. Ben vücutlarına ateş ediyorum. Kafalarına ateş çekmişim ya. Tamam tamam hallettik. Sıkıntı yok. Üç kişiymiş bunlar. Biri burada öldü. Aynen. Öbürü de öbür tarafta. Öbür ikisini de öbür tarafta öldürdüm. Tamam. Very good. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Burada bir şey var mı? Aha şu var. Tamam. Bu bir yere açıyor herhalde. Aynen dönder. Dönder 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 dönder. Tamam. Bunlar nereye açtım onu bilmiyorum ama. Şunda ışık mı var? Alabiliyoruz mu ışığı? O ne lan? O ne biçim hareket? Tövbe estağfurullah. Dur devam et. Dur. Aha burayı açtım vallahi bak. Kapı var orada. Dur oraya gitmeden ben şuraya bakmadım değil mi? Kırmızı bir şey var burada. Ha bir şey yokmuş burada. Ha tamam sıkıntı yok. Aa canavarlar buradan geldi o zaman. Tamam. Çünkü buradan bak şunlardan buradan saldırdılar bana. Tamam sıkıntı yok, o zaman buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Orada bir kapı var. Evet. Allah.
Kafa. O ne yapıyor lan? Bu... Ne oluyor lan? Dans ediyor bu. Allah belanı. Oğlum ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Ha öldürdüm vallahi öldürdüm. Bitti. Kısa bir oyundu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bölüme görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hadi görüşürüz inşallah.